Salam, Watchlearn kanalimi gadirli izarlaylar ve kanalimize hoş geldiniz. Barış Baktaş gatnaşıklar yeni agdayni tezeledi. Tehli vikmejiklikler. Meni habarlarımda. Tezeliklerime geçmezden ozal kanalıma azilmagi attan çıkarma. Habarnamaları açı ve şua mezeştüm bası. Kanalimi dil. Meşhur aktör Barış Baktaş soki döwürde sosyal medya hasapları ve şahsi durmuşy bilen gün tertibine geldi. Ömür Yüksel bilen gatnaşygy. Birden gutaranso, Engin Ali T Z M Ş M Ş arady we ol hakda mayşşlara goşuldy. Sosyal ulgamlarda aradylan aýyplamalara gör, Barış Baktaş öki Ali Gülüm Baktaş'a gadip geldi. Emma tiz wagtdan bu mayşşeari hakikaty görkezmendigi belli boldy. Bu aýyplamalara sep bolan zat, Barış Baktaşy. Sosyal medya platformasynda gatnaşyklar ýeni tezelenmegi. Meşhur aktory öz profiline goşan Giska, öne haran galdiri ütgeşmesi. Muşdaklaryny we tabloid metbugatyny tolgundyrdy. Aragatnaşykda cümlesi. Mülerçe adam tarapyndan çalt palaşyldy we tesirler bilen doldy. Bu ösüşten so köp adamlar Barış Baktaşy ki Ali Gülüm Baktaş bilen araşandigine inanıp başladylar. Kuplerler Ali Akin gatnaşyklary. Nikalaşmak ve sonraki sessiz aralık. Bu talapları has itibarlı etti. Emma hakikat garaşylşy Ali bolmady. Barış Baktaşy Akin töjereginden alınan maglumata gör, aktory gatnaşyk Akday baradaki tezelenişi. Dübünden şahsi seplere gör bolup, hiç hili gadip geliş ajda. T Z'ye gatnaşyk görkezmedi. Bu tezelenme giska vakti içinde ene pozuldu. Bu vakadan so D Y M'mi bozan Barış Baktaş hem. Bu mesele boyunca beyanat etmegi zerurly gidudy. O, durmuşumda hiç kim ok. Bu di sosyal medya algoritmleri sepli yüze çıkan aktadı. Bu düşünüşmezlikti dedi. Gülüm Baktaş bolsa bu haber barada tesir vermedi. Daimegi makul bilnöki Ali, sosyal medya hesaplarında hiç hile azgi palaşmadı. Bu mayşşeari hasam güçlendirim bolsajda, mayşşea. Barış Baktaş'ı adan sözleri bilen üze Ç Y K D Y ve magazine urnal gün tertibinden tizitti.
Bu vakaları hemmesi, Barış Baktaşy sögi durmuşy hakda ne derejede bilesigeliciligi bardigi ene bir gezek açd. Hereketleri. Ayndan yazarlaýynan aktory, esasanam Onur Yüksel bilen bolan dartginli gatnaşygyanso. Üregini gapisini uzak wagtlap hiç kime açmak istemendigi düşünür. Beleki tarapdan, muşdaklary Barışy bu Ç L Ş R M L'ye döwürde has asuda we asuda durmuşy gowy göründigine inanarlar. Sahnani aýrsynda Barış Baktaşy soky döwürde işine has köp üns berdigi barada maýşyşeýa bar. T Z E taslamalara taýnyk görünwe. Uzak wagtlap ekrandan uzakda bolan aktory akin wagtda D M Mi bozmakdy öe sürür. Karerasynda da, şahsi durmuşunda T Z E sayfa açmak islän Barış Baktaşy. Indiki dimleri em uly bilesigelicilik çeşmesidir. Mayşy şeari tersine. Ki Ali bilen araşyk ajda T Z E sögi ok. Emma magazine surnallar dünsinde. İslendik saat dessine Ü T G P biler, Barış Baktaşy üregi. Boş bolsajda, ertir inme boljakdigi hemişe bol.